Cumhurbaşkanı sabah saatlerinde Ankara'daydı. Öğle saatlerinde Adıyaman'a gitti sevgili izleyenler. Ve parti ismi vermese de biz anladık. Parti ismi vermese de biz anladık. Şu cümleyi kurdu. Sandık için kapı kapı dolaşın.
Ya Allah, Bismillah. Ne sultan oldum, ne diktatörlüğe merak sardım.
Adıyaman Sincik Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %96 ile en çok oyu verdi Erdoğan'a. Teşekkür için geldi ama Nisipi Köprüsü'nü açarken kapı kapı dolaşın çağrısıyla 7 Haziran'ı işaret etti.
Şu 19 gün kapı kapı dolaşacağız.
Muhalefetin 1 milyon liralık makam arabası iddiasıyla eleştirdi. Diyanet İşleri için bir sürprizim var dedi Erdoğan.
Yarın bir müjde duyabilirsiniz. Diyanet İşleri Başkanımızla alakalı olacak.
Din ve Kur'an-ı Kerim üzerinden HDP ve eş başkanı Selahattin Demirtaş'ı hedef aldı.
Ya senin zaten Kur'an'la ne alakan var ya? Kur'an Rabçe inmiştir. Ama buna sorsan bu belki de der ki Kur'an Kürtçe inmiştir.
CHP'nin milyarlarca dolarlık 100 yılın projesine de isim vermeden yorumu vardı.
Böyle kuru sıkı bakıyorsunuz 30 milyarlardan, 40 milyarlardan, 50 milyar dolarlardan bahsediyorlar. Bunlar herhalde hayatlarında para filan saymadılar. Başkanlık sistemine hazır mısınız?
Mitinglerden önce Ankara'daydı Erdoğan. Günün en hijyen görüntüsünü Türkiye'nin ilk uzay merkezini açarken verdi. Başta Cumhurbaşkanı Erdoğan, tüm gazeteciler, tüm konuklar bone ve özel beyaz önlüklerini giydi. Çünkü çok özel bir adresteyiz. Bulunduğumuz noktada tek bir toz zerreciğinin bile olmaması gerekiyor. Çünkü burası, bu kapı Türkiye'nin uzaya açılan kapısı.
Böyle vicdansızlık olur mu? Ama dünya vicdansızlarla dolu.
Silah teknolojisini elinde bulunduran ülkelere de böyle seslendi Erdoğan. İki bakan hemen sağındaydı. Onlar da özel kıyafetleriyle. Uyduların uzay ortamı için denetimini ve testini yapacak olan merkez gezildi. Heyecan ve merakla açıldı.